Bir dürbünle yerden 3 kilometre yukarıda 620 kilometre bölü saat hızla yere paralel karşıdan üzerimize gelen uçağı gözlüyorsunuz. Uçağın rotası ile yatay zemin arasındaki açı 30 derece olduğunda dürbünün hangi hızla dönmesi gerektiğini bulalım. Arkadaşlar şimdi soruyu anlatmaya çalışacağım öncelikle. Dürbün var şurada görüyorsunuz bir dürbün. Bu dürbünle gelen uçağı gözlüyorsunuz. Uçak size doğru yaklaştıkça ne olur? Bu dürbünün yukarı doğru kaldırmaya başlarsınız. Şöyle bakın. Size doğru geldikçe dürbün ne olur? Yukarı doğru kaldırmak zorundasınız. Yoksa uçağı gözden kaçırırsınız. Yani dürbünün içinden uçağı göremez durumda olursunuz. Uçak üzerinize doğru geldikçe dürbünü ne yaparsınız? Yukarı doğru kaldırırsınız. Evet. Şimdi bir anda şöyle düşünün. Uçak üzerinize doğru geliyor, geliyor. Tabii siz gittikçe de ne yapıyorsunuz? Dürbünü yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Şu istikametteki açıyı düşünün. Oradaki şuradan yukarı doğru olan hızınızı düşünün. Uçak şura depenize doğru geldikçe, bakın şura doğru geldikçe ne olacaktır? Dürbünü çok hızlı çevirmek zorunda kalacaksınız. Elinizle daha istikamet alabilirsiniz. Ne olacaktır? Elinizi kaldırma hızınız üzerinize doğru geldikçe ne yapacak? Artacaktır. Bunu mantıken kendimiz zaten anlayabiliyoruz. Buradaki soru, buradaki diyor açı diyor tam 30 derece olduğunda buradaki açının, yani şu dürbünün yukarı çıkma açısının hızı ne olur? Buradaki açısal bir hızdan bahsediliyor aslında o zaman. Şimdi tabii bir bağlantı kurmamız lazım. Bazı noktalar vardı. Onları hemen söyleyelim. Uçağın yerden yüksekliği ne kadarmış? 3 kilometre. Şurada bakın o zaman ne var? Bir dik üçgen var. Bakın şöyle. Böyle bir dik üçgen var. Bu dik üçgenle ilgili temel bir bağıntı yazmak istiyorum. Şurada Buranın 3 kilometre olduğunu biliyorum. Başka? Uçağın hızı var. Şu verilmiş 620 kilometre bölü saat. Aslında bu şu da demektir değişik bir ifadeyle. Şöyle yapalım. Şurada bir nokta var diyelim ki hareketli cisim bu tarafa doğru hareket ediyor. Saatteki hızı 620. Şuna x derseniz bakın yükseklikte 3 kilometreymiş. X 3 ve 30 arasındaki ya da şuraya teta dediğimizi düşünün. Teta arasındaki ilişki ne olacaktır? Bakın çok değişik şeyler yazılabilir ama biz neden bahsediyoruz? Şuradaki 3 kenarından ve x kenarından ve bir de buradaki açıdan bahsediyoruz. Açı için karşı komşu ilişkisinden bahsediyoruz. O halde mesela buradan kotanjant teta eşittir x bölü ne olur? 3 veya x eşittir 3 çarpı kotanjant teta. Şimdi arkadaşlar hızdan bahsediyorsak zamanla ilgili bir şeylerin olması lazım. Öyle değil mi? Buradaki x değeri yani dürbünle şuradaki uçak arasındaki yataydaki mesafe zaman geçtikçe, zaman ilerledikçe değişiyor mu? Değişiyor. Üzerinize doğru geliyor, değişiyor. İkinci olarak şuradaki teta açısı zaman geçtikçe değişiyor mu? Şimdi uçak belli bir zaman sonra diyelim ki buraya geldi, bak şuraya geldi. Dürbün buraya odaklandı. Şuradaki açı değişti mi? Değişti. Buradaki teta açısı da aslında ne? Zamana bağlı bir fonksiyon. O halde siz zamana göre yani t'ye göre bir türev alacağınızda buranın da türevini alacaksınız, şuranın da türevini alacaksınız. Bunlar nedir? Zamana bağlı. Çünkü gördük değişiyor, konumları değişiyor. Şimdi uçağın hızı zaten bize verilmişti. Ne verilmişti? Buraya doğru olan hız. Yani x'in küçülme hızı olmuş oluyor. Size yaklaşma hızı verilmiş oluyor aslında. Onu biz şöyle gösteriyoruz. Dx bölü dt eşittir 620 kilometre bölü saat. Ancak bakın siz şurada olduğunuzda uçak üzerinize doğru geliyorsa bunun önüne eksi koymak durumundasınız. Ama uçak sizden uzaklaşıyor olsaydı bu ne olacaktı? Artı olacak. Bunu da söyledik. Şimdi sorumuza devam edelim. Şuranın artık türevini alacağım. Buranın zamana göre türevini alırsanız uçağın size yaklaşma hızı olacaktır. Buranın türevini aldığınızda da bu açının hızını, yani oradaki açısal hızı bulmuş olacaksınız. Yazıyorum. Dx bölü dt eşittir. Şimdi ne yaptık? Bakın şuranın türevini alıyoruz arkadaşlar. Buranın türevi dx bölü dt. Şimdi geldik buranın türevine. 3'ü yazacaksınız. Kotanjant teta'nın türevi. Şimdi bakın kotanjant teta'nın türevi şudur. Eksi 1 bölü sinüs kare teta'dır. Ancak bak burada şuna dikkat edin. Teta fonksiyon olduğu için bir de ne olacak? Teta üssü olacak. Yani d teta bölü dt olacak. Şimdi bu bulduklarımızla veriler arasında ilişki kurmaya çalışalım. Dx bölü dt verilmiş mi bize? Verilmiş. Ne o? 620 kilometre bölü saat. Açı verilmiş mi? Verilmiş. 30 derece olduğunda diyor. Şu ne? Bu da açının dönme hızı. Zaten bize de o soruluyor. O halde yapmamız gereken verileri yerine yazacaksınız. Ne olur? Eksi 620 eşittir. Eksi 3 çarpı 1 bölü. Şimdi arkadaşlar teta yerine 30 yazacaksınız. Sinüs 30 kaçtı? 1 bölü 2. Dolayısıyla burası 1 bölü 4 yapar. Ters çevirip çarparsanız buradan ne gelecektir? 4 çarpı d teta bölü dt olarak bulunacak. Buradan gerekli sadeleştirme işlemi yapılırsa d teta bölü dt eşittir 155 bölü 3. Evet, ne olacaktır? Radyan bölü saat olarak bulunacak. Siz bunu derece bölü saniye cinsine çevirmek isterseniz yapmanız gereken ne olacaktır? Şöyle isterseniz o kısmını da yapayım ben size. D teta bölü dt eşittir. Şöyle yapalım.
155 bölü 3. Buradaki radyanı derece olarak yazmamız lazım. Pi bölü, pardon 180 bölü pi bölü saati de 3600 saniyeye döndürürseniz sonuç 2,58 derece bölü saniye olarak bulunur arkadaşlar. Sorunun çözümü bu kadar.